İsrail'den Türkiye'ye yönelik bugüne kadarki en açık ve en sert tehdit. İsrail'in Doha'da Hamas heyetine düzenlediği Kıyamet Günü saldırısı sonrası İsrailli akademisyen ve stratejist doktor Meir Masri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı etiketleyerek yazdı: Doha'ya saldıran ANKARA'ya da saldırabilir. Eş zamanlı olarak Şam'da Rusya-Suriye zirvesi, S D G'den ise Şam'a kayıtsızlık sitemi geldi. İşte bölgedeki o kritik gelişmeler. İsrail'in Katar'ın başkenti Doha'da Hamas heyetine düzenlediği ve Kıyamet Günü olarak adlandırılan saldırının yankıları sürerken, İsrail'den bu kez doğrudan Türkiye'yi hedef alan çok sert ve tehditkar açıklamalar geldi. Kudüs İbrani Üniversitesi'nden akademisyen doktor Meir Masri, sosyal medya hesabından Türkçe, Arapça ve İbranice dillerinde mesajlar yayınladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hamas lideri İsmail Haniye ile tokalaştığı bir fotoğrafı da ekleyerek şu ifadeleri kullandı: Doha'ya saldıran ANKARA'ya da saldırabilir. Erdoğan'a nasihat, etrafına bak. Bugün Katar, yarın Türkiye. Bu kişisel gibi görünen tehditleri ismi açıklanmayan bir İsrailli hükümet yetkilisinin Al Arabiya'ya yaptığı açıklamalar takip etti. Yetkili, Türkiye ile doğrudan çatışma istemiyoruz dese de ekledi: Türkiye'den çekinmiyoruz. Tehdit nereden gelirse gelsin, vuracağız. Bu sözler Masri'nin söylemlerine dolaylı bir destek olarak yorumlandı. İsrail-Türkiye hattında bu gerilim yaşanırken Suriye'nin başkenti Şam'da ise çok kritik bir zirve vardı. Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet El-Şara, Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak'ın başkanlık ettiği üst düzey bir Rus heyetini kabul etti. Görüşmede iki ülke arasındaki stratejik ilişkilerin daha da güçlendirilmesi kararı alındı. Özellikle ekonomik, enerji, savunma ve altyapı gibi kritik sektörlerde ortak projelerin hayata geçirilmesi konusunda mutabakata varıldı. Bu görüşme, Şam-Moskova ittifakının yeni dönemde de en üst seviyede devam ettiğinin bir göstergesi oldu. Diğer yanda ise Suriye içindeki müzakerelerin tıkandığına dair bir açıklama geldi. Y P G basın sözcüsü Seyament Ali, Rojava F M'e konuştu ve Şam'daki geçici hükümet ile yaptıkları görüşmeleri değerlendirdi. Ali, Şam hükümetine birçok şey sunduk. Bunların arasında sınır kapıları, havaalanları ve eğitimle ilgili konular da vardı. Müzakere heyetimizdeki yoldaşlarımız da net mesajlar iletti dedi. Ancak sonuç alamadıklarını şu sözlerle ifade etti: Şimdiye kadar hükümet tarafından bir kayıtsızlık söz konusudur. Bir yanda İsrail'in Doha operasyonu sonrası özgüvenle Türkiye'ye yönelttiği doğrudan tehditler. Diğer yanda bu tehditlere karşı Şam-Moskova ittifakının askeri ve stratejik olarak daha da pekişmesi ve tüm bunların ortasında Suriye içinde Y P G ile Şam arasındaki diyalog sürecinin kayıtsızlık nedeniyle tıkanması. Orta Doğu'da tansiyon bir an olsun düşmüyor. Aksine yeni ve son derece tehlikeli fay hatları her geçen gün daha da belirginleşiyor.